Sultanım,
Ne vakit yola çıkıyorsun?
hazırlığım tamam. Ağalar beni bekliyor.
Uyku tutmadı gözlerimi. Bu daha böyle nasıl devam edecek? Sen orada, ben burada.
Kader bize ne gösterir bilmiyorum. Fakat bir yolunu bulacağım sultanım. Sizinle bir ömür boyu saklanmadan, kaçmadan, saadet içinde yaşamanın bir yolunu mutlaka bulacağım.
Mihrimah!
Validem.
Hareme dön, dairemde bekle beni.
Validem.
Dairemde bekle beni dedim.
Neden haber vermedin?
Görmedim sultanım.
Ne yapacağım ben şimdi?
Bir hanım sultanın gözüne dahi bakman yasakken sen gizli gizli buluşup elini tutuyorsun. Bu ne cüret?
Sultanım, bağışlayın. Benim kötü bir niyetim yoktu.
Belli ki aklını çelmişsin. Ne vakittir devam ediyor bu?
Sultanım,
Cevap ver.
se- seferden döndükten sonra tanışma şerefine nail olmuştum.
Taşlıcalı Yahya, şu an hayatın benim iki dudağımın arasında.
Sultanım, size karşı boynum kıldan ince. Fakat bilin ki Mihrimah Sultanımıza olan hislerim hakikidir. Kendisine derin bir hürmetle bağlıyım.
Bir hayli cesursun. Fakat bu kadar aptallık. Canını bağışlayacağım. Lakin sırf Mihrimah üzülmesin diye.
Yüce gönlünüzle lütfettiniz sultanım.
Bu lütfun karşılığı olacak elbette. Vakti gelince ödersin.
Razıyım sultanım.
Bundan böyle kızımın yanında görmeyeceğim seni. Görmeyeceğim. Zinhar hayale kapılma.